Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Bir hayat kadını, ömrü hayatı günahla sefaatle geçmiş bir kadın. Çölde giderken kuyunun kenarında bir köpek görüyor. Ciddi manada susamış. Kuyudan su alıyor. Önce köpeğe içiriyor. Ben olsam önce kendim içer sonra ona içirirdim. Önce köpeğe içiriyor İsar hasleti. Senay-ı Kur'aniye mazhar olan sahabedeki İsar hasleti. Kardeşinin nefsini kendi nefsine tercih etmek. Bırak kardeşi, köpeğin nefsini kendi nefsine tercih ederek önce köpeğe su veriyor, sonra kendi su içiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o kadın cennete gitti. Şimdi bu demek değildir ki her şeyi yap, bir tane su ver kurtul, haşa. Bu hadisteki mesaj bu değil. Bu hadisteki mesaj şu ki, yani bazen olur ki Allah bir küçük amelimizden razı olur, bizim bütün geçmişimizi affedebilir. Madem o rıza ilahi içindir diyor, o küçük değildir, büyüktür. Bazen olur ki zerre dağ gibi olabilir. Allah'ın rızasını kazanmamıza vesile olabilir. Hazreti Ebu Bekir iki defa malını tasadduk etmesine rağmen bir müjde gelmiyor ama bir gömleğini fakir ve muhtaç birisine veriyor. Üzerindeki gömleğini veriyor. Başka gömleği de yok. Ebu Bekir kuluma söyle, ben ondan razıyım, o benden razı mı diyor bak Cenab-ı Hak. Bazen bir gömlek kurtuluş sebebimiz olabilir.